Tiyatro ve sinema oyuncusu Kemal Kuruçay, elli dokuz yaşında hayatını kaybetti. Acı haberi, tiyatrocu Nedim Saban, sosyal medya hesabından duyurdu. Alınan bilgiye göre, T R T'de yayınlanan dizinin setinde fenalaşan usta oyuncu hastaneye kaldırıldı. Kalp krizi geçirdiği öğrenilen Kuruçay, yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Saban yaptığı paylaşımda, çok yetenekli bir oyuncu, çok iyi bir insandı Kemal Kuruçay. İki Oda Bir Sinan oyununda birlikte çalışmıştık, büyük bir sevgi ve özveriyle bağlıydı mesleğe. Çok üzgünüm, ifadelerine yer verdi. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın sosyal medya hesabında Kuruçay'ın vefat haberi, tiyatro ve sinemamızın sevilen ismi Kemal Kuruçay'ın vefatını derin bir üzüntüyle öğrendik. Merhuma Allah'tan rahmet, ailesi ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz, ifadesiyle duyuruldu.